Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, Genel Başkan Yardımcım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız, il başkanımız, bütün törenimize katılan değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları. Sizleri Ramazan-ı Şerif'in bereketi ve maneviyatı içinde en kalbi duygularla selamlayarak konuşmama başlamak istiyorum. Milletimizin ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyor. Bu mübarek ayın ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa hayırlar, sağlık ve huzur getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Şu anda Amanos Dağları'nın altından geçerek İskenderun Körfezi'ni Gaziantep ve Güneydoğu Anadolu bölgesine doğrudan bağlayacak, bölgenin geleceğini kökten güçlendirecek stratejik ulaşım projelerinden biri olan Dört Yol Hassa Demiryolu ve Otoyolu projesinin şantiyesinde hep birlikteyiz. Kıymetli arkadaşlar, Doğu Akdeniz'in incisi olan Hatay, limanları, sanayisi ve tarımıyla ülkemizin kalkınmasında kritik rol oynamaktadır. Ancak Amanos Dağları'nın oluşturduğu coğrafi engel, İskenderun limanını orta koridora ve Güneydoğu Anadolu'ya etkin şekilde bağlamamızı zorlaştırıyor. Bu engeli aşmak için de dört yol Hassa Demiryolu ve Otoyolu projesini hayata geçiriyoruz. Bu proje kapsamında Amanos Dağları'nın altından yaklaşık yirmi kilometre uzunluğunda üç adet tünel inşa ediyoruz. on dokuz buçuk kilometre uzunluğundaki demiryolu tüneli ve yaklaşık on dokuz virgül iki kilometre uzunluğundaki iki gidiş iki geliş otoyol tüneli. Projemiz için bir virgül elli beş milyar euro yurt dışı kredi finansmanını da sağladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayının ardından kısa sürede yer teslimini yaparak şantiye kurulum çalışmalarımızı da gördüğünüz gibi tamamladık. Artık tünel kazı ve inşa çalışmalarımıza da başlıyoruz. Toplamda üç farklı tüpten oluşan bu tünellerle demiryolu hattının toplam uzunluğu elli beş kilometre, otoyol hattının uzunluğu ise yirmi beş kilometre olarak planladık. Projemiz iki etaptan oluşacak ve tünel yapımını kapsayan ilk etap, etabı Hassa Kavşağı'nda sona erecektir. Karayolu bağlantısı için Toprakkale İskenderun'dan, İskenderun otoyolundan ayrılarak dört yol kavşağından Amanos Dağları altından geçerek Hassa üzerinden Kırıkhan, Nurdağ arasına mevcut karayoluyla inşallah birleşeceğiz.
Payas, Hassa Yolbaşı arasına yapılacak demiryolu hattıyla da Hatay İskenderun, Gaziantep ve Hassa lojistik alanına daha kısa yoldan bağlanmış olacağız. Dört yol Hassa projesinin gerçekleşmesiyle iki yüz otuz beş kilometre olan Kilis Osmaniye İskenderun güzergahı otuz sekiz virgül üç kilometre. Yine yetmiş yedi virgül üç kilometre olan Kırıkhan İskenderun dört yol güzergahı on beş virgül yirmi yedi kilometre. yüz yirmi bir kilometre olan Nurdağ Osmaniye dört yol güzergahı yirmi virgül altmış kilometre. yetmiş sekiz virgül sekiz kilometre olan dört yol Kırıkhan Hassa güzergahı elli üç virgül dört kilometre, seksen dört kilometre olan Payas Fevzipaşa arasındaki demiryolu güzergahı ise yirmi dokuz virgül altı kilometre kısalacak. Böylece bu stratejik projemiz sayesinde hem demiryolu hem de karayolundaki mevcut güzergahlarda toplamda yüz elli yedi kilometre kısalma sağlayarak çok büyük oranda zaman ve yakıt tasarrufunun yanı sıra lojistik maliyetlerini de önemli ölçüde azaltmış olacağız. Bölgedeki sanayi ve ticaret hacmini katlayarak, artırarak İskenderun limanını Güneydoğu Anadolu'nun ve komşu ülkelerin vazgeçilmez çıkışı haline inşallah getirmiş olacağız. Bölgede çok daha hızlı, konforlu, kesintisiz ulaşım hizmeti böylece sağlamış olacağız. Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'daki sanayi bölgelerinin Suriye, Irak gibi komşu ülkelerle ticaretinde İskenderun limanının önemini artırarak bölgedeki ticaret hacmini de böylece yükseltmiş olacağız. İskenderun körfezindeki mevcut yeni limanların Amanos Dağları'nı yakınlığı nedeniyle depolama ve lojistik alanları maalesef yetersiz kalıyordu. Bu ihtiyaçları Hassa bölgesindeki uygun alanlardan karşılayarak ekonomik hayatı, hayatı iyice canlandıracağız. Yine bu projemiz ile olası depremlere karşı dirençli karayolu ve demiryolu altyapısı kurarak bölgenin afet durumlarında kesintisiz erişim kapasitesini de artırmış olacağız. Kıymetli basın mensupları, Medeniyetler Beşiği güzel Hatay'ımızda bakanlığımızca dört yol Hassa demiryolu ve otoyolu projesi gibi başka önemli projelerimizin çalışmalarına da devam ediyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak iki bin iki yılından bu tarafa Hatay'ımızın ulaşım ve iletişim altyapısına yüz yirmi milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. yüz elli bir kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu beş yüz kilometreye, yüz yetmiş iki kilometre olan bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğunu ise dört yüz kırk kilometreye yükselttik.
altı Şubat depremlerinin ardından ilimizde toplam yüz kırk beş virgül dört kilometre deprem konutu bağlantı yolunun yaklaşık yüz üç kilometrelik bölümünü tamamladık. Ayrıca Hatay'da Kırıkhan-Reyhanlı yolu, Ceyhan Toprakkale İskenderun Devlet Yolu ve İskenderun Antakya Otoyolu gibi on beş ayrı projede de yapım çalışmalarımıza devam ediyoruz. Özellikle geçen Ekim ayında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla temelini attığımız İskenderun Antakya Otoyolu da Hatay'da devam eden en önemli projelerimizden bir tanesidir. Sadece Hatay'daki değil, esasında bölgedeki ve ülkemizdeki önemli projelerden bir tanesidir. on dokuz virgül iki kilometre uzunluğundaki otoyolumuz İskenderun'da sona eren Toprakkale İskenderun otoyolundan başlayarak Belen yerleşimini yedi yüz seksen altı metrelik bir tünel, tünel ile geçerek ardından bin üç yüz yirmi metre uzunluğundaki Derebahçe Viyadüğü ile vadiyi geçtikten sonra Amanos Dağları'na yaklaşık sekiz bin beş yüz elli altı metre uzunluğundaki Bel-, Belek tüne, Belen tünelleri ile aşarak Amik Ovası'na inşallah ulaşmış olacağız. Böylece Amik Ovası inişinde bulunan Kırıkhan, Hassa, Islahiye, Nurdağ, Kahramanmaraş ve Gaziantep illerine ulaşım sağlayan D sekiz yüz yirmi beş devlet yoluna, Antakya O S B'ye ve Hatay Havalimanı'na doğrudan bağlantılar yaparak daha hızlı ve ekonomik ulaşımı sağlamış olacağız. Aslında İskenderun Antakya Otoyolu ile dört yol Hassa Demiryolu ve Otoyolu projesinin birbirinin tamamlayıcısı olduğunun özellikle altını çizmek istiyorum. Her iki projede de Amanos Dağları'nın aşılmaz görünen engelini Belen tünelleri ve Amanos tünelleri gibi modern mühendislik harikalarıyla ortadan kaldırarak Hatay'ı İskenderun limanını ve Amik Ovası'nın Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgelerimize, Orta Koridor, Suriye, Irak ve devamında Arap Yarımadası'nın tamamına entegre etmiş ve bağlamış olacağız. Vizyonumuz sayesinde Amanos Dağları artık bir engel değil, Türkiye'nin lojistik ve ticari gücüne küresel ölçekte yükselten bir köprü haline gelecek. Bu projelerimiz İskenderun Limanı'nı Akdeniz'in vazgeçilmez bir hub'ı konumuna taşırken Suriye ve Irak gibi komşu ülkelerle ticaret hacmini de katlayarak artıracak, uluslararası tedarik zincirlerinde stratejik bir avantaj da sağlayacaktır. Bölgemizi sadece ulusal değil, uluslararası arenada da rekabetçi ve dirençli bir merkez haline getirecek.
Doğu Akdeniz'den Orta Asya'ya uzanan modern İpek Yolu'nun kilit parçası da yapacaktır. Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere asrın felaketinde Hatay Havalimanımızın bulunduğu alandaki faylanma ve zemin sıvılaşması nedeniyle kalıcı yüzey deformasyonları bir buçuk metrenin üzerine çıkarak kalıcı oturmalar görülmüş, pist ve çevresindeki alanda bu oturmalardan etkilenmişti. Ama öncelikle insani yardım ve tahliye uçuşlarının kullanımı için gerekli çalışmaları hızla yaparak pisti en kısa sürede hizmete almış, ardından da Hatay Havalimanımızı benzer afetlerde dahi görevini sürdürebilecek kalıcı ve güçlü bir altyapıya yeniden ayağa kaldırmak için yirmi bir Kasım iki bin yirmi üçte yapım çalışmalarını başlatmıştık. Şu ana kadar iki bin yedi yüz yirmi metre uzunluğunda ve kırk beş metre genişliğindeki yardımcı pisti hizmete alarak kullanmaya başladık. Toplam on uçak park pozisyonlu yeni apronun, yeni pist ile apron arasındaki bağlantı taksi yolunun, regülatör binasının ve ısı merkezinin inşa çalışmalarını da tamamladık. Depremde hasar gören yaklaşık beş kilometrelik Hatay Havalimanı bağlantı yolunu da bitirdik ve vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Havalimanımızın iki bin yirmi beş yılında beş yüz yedi bin kişinin üzerinde yolcuya hizmet ettiğini özellikle belirtmek isterim. Şu anda havalimanımızın üç bin metrelik ana pistindeki çalışmalarımızda yüzde doksan bir ilerleme kaydettik ve kaplama beton çalışmalarını bitirmek üzereyiz. İnşallah havalimanımızdaki tüm çalışmaları bu yıl içerisinde bitirerek hizmete açmayı planlıyoruz. Değerli arkadaşlar, ayrıca depremden sonra başta İskenderun olmak üzere kıyı yapılarında oturma, rıhtımlarda çökme ve zeminde yüzeysel sıvılaşma olduğunu da tespit etmiştik. Bu kapsamda İskenderun Balıkçı Barınağı'nın onarım işini tamamladık. Ana ve tali mendereyi onararak çöken ve bozulan rıhtımı yeniledik. Yine İskenderun'da kentin sahil hattını doğrudan etkileyen üç virgül sekiz kilometrelik sahil tahkimatı, onarım ve yürüyüş yolu çalışmalarını tamamladık ve halkımızın hizmetine sunduk. Madenli Yat Limanı'nda da yürüttüğümüz çalışmalarda beş yüz elli metre ana mendirek onarımı ve beş yüz yirmi yedi metre rıhtım onarımını saha, sahada eş zamanlı olarak sürdürüyoruz. Dört yol Işıklı Konacık ve Samandağ Çevlik Balıkçı Barınaklarının onarım işlerinin ihalelerini de yaptık ve yakında çalışmalarına inşallah başlayacağız. Tüm projelerde, tüm bu projelerde amacımız depremden zarar gören kıyı altyapısını yalnızca onarmak değil, balıkçılarımızın, yat turizminin ve bölge halkının daha güvenli, daha dayanıklı ve sürdürülebilir kıyı yapılarından faydalanmasını sağlamak.
Değerli basın mensupları, hiç şüphesiz Hatay'ımız altı Şubat depremlerinin en ağır yıkımını yaşayan illerimizin başında. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak deprem bölgelerinde yol, köprü, havalimanı ve demiryolu yatırımlarımızı hız kesmeden sürdürüyoruz. Hatay'ı hiçbir zaman yalnız bırakmadık, bırakmayacağız da. Dört Yol Hassa projesi de bu iradenin en somut örneklerinden birisidir. Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğümüz, yüklenici firmalarımız ve tüm saha ekiplerimiz gece gündüz çalışarak bu stratejik projeyi başarıyla inşallah tamamlayacaklar. Özellikle şunu tekrar etmek istiyorum. Bakın, yan yana üç tane tünel. Bu Türkiye'de ilk, dünyada hani var mıdır çok bilmiyorum. Bir tanesi demiryolu, diğer ikisi de otoyolu tüneli olmak üzere üç tane yirmişer kilometrelik tünel yapıyoruz. Toplamda altmış kilometrelik bir tüneli Amanosların altından inşallah geçirmiş olacağız. Yani bu sadece bir ulaşım projesi değil, aynı zamanda çok ciddi bir mühendislik projesidir. Bu düşüncelerle bir kez daha Ramazan ayımızın milletimize ve İslam alemine barış, huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Allah Teala bu işi, başladığımız işi bize bitirmeyi nasip etsin diyor.
Amin.
Sizleri saygıyla selamlıyorum.